Arkadaşlar yerel rüzgarlarda sıcaklık çoğunlukla matematik konum. Kuzey sektörler soğuk, güney sektörler sıcaktır. Tamam mı? Demişiz ki hangisinin sıcaklığı arttırması ya da azaltması matematik konum değildir. Şimdi şöyle düşünün. Hatta kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlayan bir şeydi. Çünkü güneye indirdiğimizde tam tersi olan şeylerdi. Kuzeyden esen rüzgarların soğuk, güneyden esenlerin sıcak olması. Şimdi Türkiye şurada. Kuzeyden esenler hani kayıp diye kodluyoruz ya. Karayel, Yıldız, Poyraz soğuk biliyorsunuz. Şimdi mesela bakalım. İstanbul çevresinde karayel. Bak karayel. Kayıpın K'sı. Karayel. Yıldız. Poyraz. Kuzeyimizde kutup olduğu için arkadaşlar bu kuzeyden esenler, kuzeydoğudan, kuzeybatıdan, tam kuzeyden esenler soğuktur. Kayıp diye kodluyoruz bunları. Karayel, Yıldız, Poyraz'ı. Kayıp sıcaklık kaybına yol açar. Güneyimizde ekvator olduğu için güneyden esenler de sıcak arkadaşlar. Kim? Lodos güneybatıdan, kıble tam güneyden, kıble, Samyeli ya da keşişleme. Yer adı keşişleme ya da Samyeli diyoruz. Güneydoğu'dan. Bunlar sıcak. Şimdi bunların sıcak, bunların soğuk olması matematik konum. Dolayısıyla Güneydoğu'da Samyeli, Güneydoğu olması önemli değil. Samyeli'nin sıcak olması enlem. Güney kökenli, değil mi? Ekvator kaynaklı. Yine Menteşe yöresinde Lodos sıcak olması enlem. Arkadaşlar Kars'ta Poyraz soğuk olması enlem. İstanbul çevresinde Karayel soğuk olması enlem. Tamam mı? Dolayısıyla bunlar matematik konuyla ilgili. Ama fön nasıl bir rüzgardı arkadaşlar? Yüksek dağları aşıyordu hava. Şöyle çok yüksekse dağ neminin tamamını kaybediyordu. Şuraya geldiğinde kuru bir hava oluyordu. Kuru olduğu için dağın tepesine sürtünerek ısınıyordu. Arka tarafa geçtiğinde kuru ve sıcak bir hava oluşuyordu. Normalde indikçe her iki yüz metrede sıcaklık bir derece artarken fönde her iki yüz metrede iki derece artıyordu. Değil mi? Gibi böyle iki katı artıyordu ya da diyeyim. E, dolayısıyla fön tamamıyla yüksek dağlar olmasıyla alakalı. Akdeniz'de Toroslar'da görülüyor. Doğu Karadeniz dağlarında görülüyor. Mesela Yıldız Dağları'nda görülmüyor. Neden? Yıldız Dağları alçak. Yani o sürtünme, nemin tamamını bırakıp sürtünmesi lazım. Nemin tamamını bırakması için dağın yüksek olması lazım. Doğu Anadolu dağlarının bir kısmında görülüyor. Dolayısıyla fön tamamıyla özel konumdur arkadaşlar. Fönün işte şu yönden eser sıcaktır falan diyemeyiz. Fön her yerde sıcaktır. Dağlara sürtünür. Dağın bir yamacında nemini bırakır, kurur. Kuruduğu için zirveyi aşarken hızlı ısınır, aşağı inerken sıcak ve kuru bir rüzgar karakteri, fön karakteri kazanır. Yanıtımız B oluyor.